İstanbul'un Zeytinburnu ilçesinde tekstil sektöründe faaliyet gösteren GökçimenlerTekstil firmasını ziyaret ediyoruz. Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Gökçimen'i tanıyor ve firmanın çalışmalarını öğreniyoruz.
Biz e, tekstil üretim yapan firmalara, imalat yapan firmaların tedariğini üstlenmişiz, yapıyoruz. E, yaka, kol bantı, mont kaban ribanası, e, kaş korse, iki iplik, üç iplik bu ürünleri yapıyoruz. kırk beş makinemiz var şu anda. Belli makinemiz de yolda gelecek. Yeni yerimize gelecek. Yeni binamız yapılıyor. Herhalde e, yılbaşı birinci ay, ikinci ay gibi gidecek binamız. E, makinenin kapasitesi e, modeline göre değişiyor. on beş, yani mesela bir makine on beş kilo veriyor, yirmi kilo veriyor. Kimi makine otuz kilo veriyor. Yani üretimin, e, siparişinin içeriğine göre değişiyor. Yani aylık aşağı yukarı yirmi yirmi beş ton e, kapasitemiz var. Dışarıdan e, meslektaşlarımızdan da takviye alıyoruz. Dışarıda da makine açtırıyoruz. Yani şu anda dışarıda bizimkiyle beraber çalışan bir yüz kırk beş tane makinemiz var çalışan. seksen beş doksan ton bizim aylık kapasitemiz var. Bizim e, öncelikle e, önem verdiğimiz kalite. E, şeyimiz de biz e, kalitemizi ona göre ayarlıyoruz. Müşterilerimizi de seçiciyiz. Biz şimdi dünyadaki e, sayılı markalar var. Türkiye'de de sayılı markalar var. Onlara da tedarikte bulunuyoruz şu anda. Onların e, üretimlerini de yapıyoruz. O yüzden biz kalitemize önem vermek zorundayız. Zaten e, hazırlığımız da bizim makine parkurlarımızı ona göre değiştirdik, biz revize ettik. Eski makinelerimizi e, yeni makinelerle revize ettik. Yani bu dipsiz bir kuyu. Teknoloji biliyorsun dipsiz bir kuyu. Her sene evet değişiyor. Biz de kendimizi yenilemek zorundayız. Biz eleman eleman gibi görüyoruz. Biz orada iş ortağı olarak görüyoruz. Biz her sabah otururuz beraber kahvaltımızı yaparız, hayatı sorarız. O günkü kritikleri paylaşırız. Bir önceki günün kritiklerini paylaşırız. Sürekli alışveriş içindeyiz biz. Yani bize çalışan eleman yok. Bizim iş ortaklarımız hepsi. Biz her çalışanımızın sıkıntısını biliriz. Ve iç kendi bünyemizi halletmeye çalışırız. Hallederiz de. Onların sıkıntılarıyla beraber, mutluluklarıyla beraber hep beraber paylaşırız. Bence başarı da bunda gizli. Kalite de bunda gizli. Şimdi günümüzdeki gençler, Z kuşağı dediğimiz kesim, yani masa başı işim olsun, şirket hattım olsun, şirket aracım olsun. Hep öyle hayal ediyorlar. Aslında evet öyle bir şey yok. Şimdi hepsinin kurduğu hayal o. Ben kendi evladım dahil olmak üzere öyle bakıyor. Yani ilk önce bunları kırması lazım başarı elde etmesi için. Oturana kimse para vermez. Ben hep sahadayım. Yani şu anda bizim e, hedefimiz e, ileriki aşamada iplik fabrikası üzerine. Boyhane üzerine. Devamlı teknolojiye yenik düşmemeye çalışıyoruz. Devamlı kendimizi yenilemeye çalışıyoruz. Yeni bir inşaat yerimiz var. Fabrika inşaatımız var. İnşallah oraya geçeceğiz. Mevcut olduğumuz yer devam edecek. E, orası e, mevcut olduğumuz yer iç piyasaya devam edecek. Biraz daha seçici olduk müşteri konusunda.
Kimi müşteri bize şey yapıyor, e, darılıyor. Niye almıyorsunuz diye. Ha, biraz biz daha seçici olduk.
Şu anda da üretimden sorumlu genel müdürümüz Erdal Karakaya Bey ile de beraberiz. Erdal Bey, şimdi burada üretimde ilk etapta kaç makinamız var? Burada neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz? Tekrardan bir anlatırsanız memnun oluruz.
Şimdi burası şu anda e, kapasitemiz yirmi sekiz otuz makine ile devam ediyoruz. Başka bir firmamız daha var. Kurmak üzereyiz yani şu anda. E, kapasite olarak günlük beş yüz altı yüz kiloya yakın bir üretimimiz var. E, ham madde olarak, ham madde olarak iplik olarak geliyor bize.
Neler yapıyorsunuz?
İşte makine bağlıyoruz. Program ayarladıktan sonra ribana genellikle ribana yaka, pol, polo yaka. E, onları üretiyoruz. Kaş korse. Yani
Bu kaşkorse dediğimiz ne? Ribana dediğimiz ne? İzleyicilerimizin bilmesi açısından soruyorum.
ya mont ribanası genelde montlara kullanılıyor ribana olarak. E, yakada lakoslara kullanılıyor zaten genelde. Yani bayan üzerine, erkek üzerine o şekilde üretimimiz var.
Kaşkorse nasıl bir şey?
Kaş korse de e, fitilli bu şekilde, yani boşluk olan şeylere kaş korse diyoruz. Normal ribana dediğiniz zaman da dolu yine, yani herhangi bir boşluk şeyi yok.
Evet.
Ee, o şekilde devam ediyor.
Üretim devam ediyor. Peki efendim makinelerimiz son sistem mi? Elektronik herhalde, bilgisayarlı.
Evet, makinelerimiz hepsi son sistem. Birkaç tane eski makineler var. Onlar da bir şekilde devam ediyor. Ama bütün makineler son sistem desenli. Ee, yeni firmamız da aynı şekilde son sistem makineler gelecek.
Kapasite daha da artacak tabii.
Artacak. Yani dışarıda bizim bünyemizde çalışan üç dört tane firma daha var. Yani aynen bizim bünyemizde çalışıyorlar yani hani fason olarak çalışıyorlar.
Size çalışıyorlar.
Aa, burası
Evet. Erdal Bey peki şimdi mesela e, herhalde burası nasıl yedi yirmi dört çalışıyor?
evet yedi yirmi dört çalışıyor. İşte haftanın beş buçuk günü normal gün, geri kalanını da mesai olarak geçiyor. Arkadaşlar bu şekilde bu şekilde dönüyor yani yedi yirmi dört.
Nasıl bir ortam var burada?
Burası bir aile gibi yani şu anda çalışan arkadaşlar hepsi bir aileyiz yani hep beraber çalışıyoruz. Yani herhangi kimseye bir yabancılık şeyimiz yok. Ee, uzun zamandır beraber çalıştığımız arkadaşlar.
Evet. Şimdi şunu sorayım ben size. Biz mesela tekstilin diğer alanlarına da gidiyoruz. Mesela dikimde olsun, işte kesimde olsun, ütü pakette bayanlar da var. Ama sizin bu makinalarda e, hep erkek görüyoruz biz. Yani bayanlara göre ağır mı biraz bu makinalarda çalışmak?
Tabii bu makinelere göre bayanlar biraz ağır yani. Bu biraz bayanlara göre daha mesela triko bölümü var. Kazak yapıyorlar. Onlar bayan çalıştırabiliyor yani. Bizde öyle bayan çalışacak bir pozisyon yok yani hani. Yani bizim iş biraz trikoya göre biraz daha hani rahat ama yok normalde hani baktığı zaman rahat duruyor ama bayanların yapacağı bir iş değil yani hani.
Ribana biraz daha ağır mı? Hmm, anladım.
Mesela trikoda bayanlar mesela farklı yapacak işleri vardır. Erkek, erkeklerin de yapacağı başka işler var.
Bir de burada ayaktasınız devamlı. Mesela otur, mesela öbür dikimde, ütü pakette bazen oturuyorlar mesela.
Yok şimdi dikimde e, dikim yapmadığı zaman iş iş çıkmıyor.
Oturabiliyor. Evet.
Yani oturarak iş yapıyor. Bizde mesela bu şekilde yani işin yoksa makine çalışıyor. Sen oturabilirsin, istirahatını yapabilirsin yani.
Hmm.
Öyle bizim o konuda tekstil konusunda en rahat işim bizim işimiz. İşini bağlıyorsun, makine ayarlıyorsun, ölçülerini ayarlıyorsun, programını ayarladıktan sonra e, dinlenebiliyorsun yani sıkıntı yok bize.
Evet.
Yani bu triko bölümünde yani riban olarak en rahat iş bu bizim işimiz yani hani.
Evet.
Biraz zahmetli ama
Memnunsunuz yani.
ya çok şükür ben otuz beş sene bu mesleği yapıyorum. Yani doksan beşten beri bu işin içindeyim.
Evet.
Küçüklüğümde beri bu işi yapıyorum. Yani şimdiye kadar herhangi bir sıkıntım yok. Bu saatten sonra da başka bir meslek <laughs> edinme şansımız yok. Şu anda iyi.